Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu su arkadaşlar. Şebeke musluklarından belediyenin şebekeye vermiş olduğu su kirli, çamurlu, bulanıksa bunu nasıl filtreleyebilirsiniz? Filtreleme sistemi nasıl yapabilirsiniz? Basit, pratik ve masrafsız yoldan. Tabii ki bu filtreleme sistemi şayet suda bakteri, mikrop, zararlı bakteriler varsa bu sistem işe yaramaz arkadaşlar. Ne yapar? Birazdan adım adım sizlere göstereceğim. Sudaki bulanıklığı giderir arkadaşlar. Şu an burada görmüş olduğunuz, dibinde görmüş olduğunuz 5 litrelik pet şişemizin hazır alınmış su arkadaşlar. Tabii bu su da buzdolabına girdiği zaman yoğun kireçli olduğu için tortu oluşur bardağın dibinde. Şu an nasıl bir sistemden geçirilip bu kadar temiz ve berrak hale getirdiklerini anlamış değilim. Ama sudaki kireci yok etmediklerini adım gibi eminim. Çünkü dondurucuya koyduğum zaman çözüldüğü zaman bardakların dibinde tortu oluşur. Bu hazır almış olduğumuz, güvenerek içmeye çalıştığımız hazır 5 litrelik su. Bu kendi olanaklarımla filtrelediğim su arkadaşlar. Basit, çok basit bir filtre sistemi arkadaşlar. Şimdi şebekeden dolduracağımız 5 litrelik mataramızın şebeke suyunun yoğunluğunu yan yana koyup göstereceğim arkadaşlar. Hazır filtre 5 litrelik su. Kendi olanaklarımızla filtrelediğimiz su ve şimdi şebekemizin bize vermiş olduğu suyun kirliliğini göstermek istiyorum size arkadaşlar. Kirlilik derken yoğun, çok yoğun kirli bir su arkadaşlar. Yani artık çamur mu desek ne desek bilmiyorum. Su kirli akıyor. Belediye tabii ki açıklamalarında suyun filtrelerden geçirilip sağlığa zarar vermediğini iddia ediyor ama gerçekten o suyun koyuluğunu şu şekilde gösterecek olursam birazdan pet şişeye de koyacağız arkadaşlar. Ne kadar koyu olduğunu kendiniz göreceksiniz. Tabii bu su ne kadar sağlıklı, ne kadar değil, ne kadar içilebilir, içilemez mi birlikte şahitlik edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar huzurunuzda çeşmeden doldurduk. Çeşmeden doldurduğumuz suyumuz bu arkadaşlar. Yani aynı su. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar suyun, yani şöyle biraz suyumuz duraksasın. Karşı tarafını göremiyoruz arkadaşlar. Adeta yoğun çamurlu bir su diyebiliriz biz buna. Çünkü daha sonra filtre sisteminden geçirdiğiniz zaman özellikle Filtreleme sisteminiz varsa filtreleme sisteminiz erken sürede bu çamurlu sudan çamura bulanıp erken değiştirmek, yani 6 ayda değiştirdiğiniz filtrelerinizi daha erken değiştirmek zorunda kalabiliyorsunuz. Şu an bu sudan dolayı bulunduğum şehir için. Sizin de bulunduğunuz şehirde arkadaşlar bu tarz bir su musluktan akıyorsa ve bu tarz bir suyu yemeklerinize zaten içilemez de tabii mecbur kalanlar içebiliyor. O ayrı bir konu. Yemeklerinizde daha temiz, daha berrak kullanmak istiyorsanız, yani normalde ben bu suyu arkadaşlar şu sürahi de göstereyim. Filtreleme sürahisi de kullanıyorum ve ayrıca filtre sistemim de var arkadaşlar. Filtreleme sürahisi bu çamuru yok etmiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani şöyle bir sürahim var. Ben böyle yoğun, kirli, tortulu, çamurlu bir suyu filtreleyip içeceğim derseniz yanılırsınız. Hiçbir şekilde filtre burada işe yaramıyor. Filtre ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? İçinde kullanılan reçine ve karbon sadece sudaki mıknatıs gibi eleman, yani örnek olarak bakırdır, demirdir. Bu tarz zararlı suyun örnek olarak tuzudur. Suyun yoğunluğunu arttıran kirliliği alır. Yoksa hiçbir şekilde bu böyle bir sürahiye sahip olursanız arkadaşlar, yani Brita herhangi marka olursa olsun filtreli sürahiye sahip olursanız sudaki bu bulanıklığı hiçbir şekilde bu sürahiyle gideremezsiniz. Tabii eğer bir filtreleme sisteminiz yoksa. Şimdi konumuz su filtreleme sürahisi değil arkadaşlar. Konumuz çeşmeden akan suyu ev şartlarında kendi olanaklarınızla nasıl bu hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu çeşmeden hiçbir masraf yapmadan akan suyun yoğunluğunu görüyorsunuz. Filtrelemiş, kendi olanaklarını filtrelemiş yoğunluğu görüyorsunuz. Ve hazır aldığımız su yan yana koyduğum zaman aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Koyu, birazcık berraklaşmış. Tabii ki bu da hazır aldığımız su ama dediğim gibi dondurucuya koyup dondurduğumuz zaman çözüldüğü zaman yoğun kirece sahip olan bir su. Ama bu su en azından bu suyla bir çay yapılabilir. Çünkü sonuçta belediye ister istemez belediye şebeke verdiği zaman bu suyu büyük ihtimalle içindeki bakteri, mikropları öldürüyor. Ama şu çamurun önüne geçemiyor. Çamuru filtreleyemiyor anladığım kadarıyla. Yani adeta çamurlu bir su akıyor. Biz bu suyu kendi olanaklarımızla bu hale getirdik. Masrafsız, ücretsiz arkadaşlar. Şu üç suyun yan yana duruşunu görüyorsunuz. Hazır su, filtrelediğimiz suyumuz, az önce huzurunuzda doldurduğumuz suyumuz. Peki nasıl yaptım arkadaşlar? 5 kuruş masraf ödemeden nasıl yaptığımı şimdi sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar.
İlla şöyle bir pet şişe olmak zorunda değil. Farklı bir sistem de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an burada görmüş olduğunuz 2 litrelik bir pet şişe. Bu 2 litrelik pet şişe arkadaşlar elinizde mutlaka vardı. Çünkü hepimiz pandemi sürecini yaşadık. Temiz, kullanılmamış, hijyenik, 3 katlı filtre arkadaşlar. Maske. O maskeler tabii ki gerçek maskeler. Yani bezden oluşmuş maskeler değil arkadaşlar. Normal mikrobu tutan, Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı pandemi döneminde kullanmış olduğumuz 3 katlı mı 4 katlı mı oluyor? O maskelerden arkadaşlar bir tanesini şöyle ağza kendi lastiğiyle içindeki teli çıkartıp doladım. Bir tanesini arkadaşlar şöyle pet şişenin içine yerleştirdim. Şu suyu dökeyim. Ağız kısmına yerleştirdim arkadaşlar. Amacı nedir arkadaşlar? Burada suyu bu filtreden, yani hijyenik, kullanılmamış, temiz ortamlarda üretilmiş insan sağlığını, yani daha önce pandemide kullanılan temiz maskemizi güzel bir şekilde şu ağız kısmına sıkıca yerleştirdim ve aynı zamanda kapak kısmına da bir parça bağladım. Yani 2 adet maske. Şu an bir tane maske burada arkadaşlar ve bir tanesini de ağzına doladık. Tabi sizler bunun büyüğünü de yapabilirsiniz. Bu 2 litre. Ve buradan suyu akıttırdığınız zaman arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Tabi zamanla filtreleme sistemi çamurla dolduğu için çıkartmanız, değiştirmeniz veya yıkamanız gerekiyor arkadaşlar. Suyun yoğunluğuna göre. Şöyle göstereceksem arkadaşlar. Görüyorsunuz suyun yoğunluğunu. Arkadaşlar şöyle damla damla tabii ki akıyor. Buradaki suyun ağırlığına göre, yani su ne kadar basınçlıysa damla sistemi hızlı da akabiliyor. Aynı zamanda arkadaşlar maskenizin kat sayısına göre de değişebiliyor. Ama burada önemli olan şu çamur arkadaşlar. Şu çamurlu suyu şu ağızdan bu temiz hale getirmek arkadaşlar. Yani elinizde 3-4 katlı Sağlık Bakanlığı onaylı eczaneden alacağınız hijyenik maske ile sizler evinizin ortamında ister 2,5 litrelik şişeyle ister 5 litrelik şişeyle arkadaşlar. Şöyle ben örneğin bıçakla şurasını kestim. Maskeyi bir adet içine yerleştirdim. Kat kat yaparak bir adet de ağzına bağladım. Ve şöyle pet şişemin üstüne arkadaşlar. Şöyle göstereceğim sizlere. Pet şişemin konumunu değiştireyim.
Şöyle arkadaşlar ağzına dayıyorum. Tabii siz de daha bir profesyonel bir sistem yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve damla damla suyunuz şöyle pet şişenizin içine düşüyor. Ve düştüğü zaman da bu suyu elde ediyorsunuz. Maskenizin kalınlığına, suyunuzun kirliliğine göre bu damla sayısı azalabilir, artabilir. Bunu siz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ayrıca şöyle bu sistemi yapacaksanız mutlaka pet şişenizin burasında bir delik açın arkadaşlar. Delik açmanızın sebebi nedir? Çünkü belirli bir süre sonra bu sürekli damladığı için içeride bir hava basıncı oluşuyor ve damla akmamaya başlıyor. Şuralardan herhangi bir yerden delik açtığınız zaman en azından akan damlanın hızının kesmemiş olursunuz. Aksi takdirde ikide bir elle şöyle havaya kaldırıp üstüne oturtmanız gerekecektir. Yani hava almadığı için damla duracaktır. Damlanın durmaması için, kendi kendine damlaması için şöyle bir delik açarsanız, eğer böyle bir sistem yapacaksanız 2 litre kola şişesiyle ağzına maskeyi bağlayıp şöyle 5 litrelik pet şişenin üstüne koyacaksanız mutlaka buralardan bir delik açarsanız en azından içindeki basıncı almış olursunuz ve damlama su bitene kadar durmaz. Aksi takdirde belirli bir süre sonra hava almadığı için duracaktır damlama sistemi. Çünkü aşağıdan bir basınç oluşacaktır ve damlamayacaktır. Arkadaşlar gerçekten bunu siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. Çünkü böyle bir suyu yani gerek sağlık açısından şöyle bir yerine yerleştirelim. Gerek tat açısından kimse içmek istemez. Çeşmeden akan su bu. Yani ne çayda kullanabilirsiniz arkadaşlar, ne yemekte kullanabilirsiniz. Ve filtrelemiş olan su arasında arkadaşlar %60-70 bilmiyorum sizler daha belki iyi görüyorsunuz. Ben biraz objektif olmaya çalışıyorum. 60-70 civarında bir fark var arkadaşlar bu su. Bu su kaynatılırsa eğer içiniz rahat etmiyorsa tabii ki yani sağlık açısından kaynatabilirsiniz. Bu sefer daha da güvene alırsınız. Ozon jeneratörünüz varsa ozon jeneratörüyle ozonlandırırsanız daha sağlıklı olacaktır. Peki niçin ozon arkadaşlar? Çünkü zaten ozon sudaki bakterileri, mikropları normal belediyenin şebekeye katmış olduğu klordan daha fazla etkili bir şekilde yok ediyor. Ozonun özelliği budur arkadaşlar. Yani sudaki bakteri ve mikropları gerçekten öldürüyor. Ama suyun tabii ki çamurunu gidermiyor. Şu çamurlu suyu temizlemiyor ozon. Ama sizler böyle temizleyip de ozonlarsanız daha sağlıklı, daha rahat, daha gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Gerçekten bu suyla bir çay demleyip, bu suyla bir çay demleyip farkı göreceksiniz. Bunu siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. Çünkü bulunduğum şehirde gerçekten su çok kötü ve bu suyun kötülüğünü yaşadığım için sürekli filtreleme sistemi değiştirmek zorunda kalıyorum. Çünkü artık filtreler dayanmıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar suyun yoğunluğu. Şöyle basit bir maske işlemiyle bile bu suyun, bakın süt gibi bir su resmen.
Yani şişenin arka tarafı görünmüyor. O kadar yoğun bir su. Bu suyun yoğunluğunu bu hale getirebiliyorum. Ve bunu da sürekli arkadaşlar şöyle görebiliyorsunuz belki çamurun. Bu bir defa yani 5 litre su bununla arındırılmış. Görüyorsunuz şu an maske, bembeyaz maskenin çamurlaştığını görebiliyorsunuz. Adeta musluklardan çamurlu su akıyor. Biz bu çamurlu suyu her ne kadar arkadaşlar normal filtreleme bazı yani sürahi filtreleme sistemi bu çamuru hiçbir şekilde arındırmıyor. Ancak böyle bir sistemle arındırabilirsiniz. Ha şöyle de yapabilirsiniz. İçindeki demir işte farklı elemanların yoğunluğunu gidermek istiyorsanız bu suyu bu filtreden geçirip bu suyu sürahiden geçirirseniz tabii ki daha da değeri yükselecektir. Ama bu suyun berraklığını, yani şu an bu koyu suyun bu berraklığını sürahiden elde edemezsiniz. Bilginiz olsun. Yani elinizde hangi marka sürahi olursa olsun filtreleme sürahiler bu suyu bu hale berraklaştırmıyor arkadaşlar. Yani şu suyu şu hale getirmiyor. Bunu ancak şu göstermiş olduğum basit sağlık hijyenik maskeyle bu hale getirebiliyorsunuz. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. İşime yaradığı için yani örneğin şu an bununla gönül rahatlığıyla bir çay demleyebilirim. Ama bununla çay demleyemem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne içilebilir ne çay demlenebilir. Yani her türlü risk teşkil ediyor. Ama böyle olduğu zaman bir de ozonlarsan tabii ki içebilirsin de. Çünkü gördüğünüz gibi en azından gözün gönlünü alıyor ama bu suyu gözün gönlünü almıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mavi yani biraz hafif mavisi 5 litrelik mataranın. Buna rağmen yoğunluğunu görüyorsunuz. Yine aynı su filtreden geçirilmiş yoğunluğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yan yana geçmiyor yani. Bunu görseniz hazır aldı diyeceksiniz. Bunu az önce gözünüzün huzurunda doldurdum. Buradan filtrelediğim su. Tabi biraz filtrenizin kalınlığına, yoğunluğuna göre suyu elde etmeniz biraz zaman alabilir. Konuştuğumuz süre içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi filtrelediğimiz su miktarını bardakta görüyorsunuz. Damla damla yavaş yavaş akacaktır. Tabi bunu daha büyük bir sistem yaparsanız daha hızlı akacaktır. Filtrenizin yoğunluğuna göre daha güzel akacaktır. Ama dediğim gibi arkadaşlar şebekenizden böyle kötü, koyu, ne olduğu belli olmayan çamurlu bir su akıyorsa böyle bir filtreyle ücretsiz bir şekilde sizler evinizde kendi olanaklarınızla suyu filtreleyebilirsiniz. Buradaki amacım neydi arkadaşlar? Bilgi paylaşmak. Benim işime yaradığı için sizleri dostlarımın da işine yarayacağını düşünerekten paylaşmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varını söylüyorum. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın. Sizin işinize yaradığı gibi başkasının da işine yarasın. Amacımız bilgiyi paylaşmak arkadaşlar. Kanalımızın amacı daima nedir? Bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Paylaşılan bilgi önemlidir. Çünkü bilgiyi birbirimize paylaşmak zorundayız. Beynimizde mezara götürmenin bir anlamı yok. Amacımız insanlara faydalı olmak. Benim işime yarayan bu bilgiyi siz değerli dostlarımla paylaştım. Sizler de katkıda bulunabilirsiniz. Sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla paylaşıp daha fazla insanın faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.